Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bağlama işlemini anlatacağım. Bağlama işlemi hayatınızda olan kişiyi size bağlamak için sizden başkasını gözü görmesin ve sizden başkasına riayet etmesin diye yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yapmak için öncelikle bu nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra karşınızdaki kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazın. Ve bu kağıdı ekran görüntüsü alın, bilgisayardan çıktısını alın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamıyla kişinin bağlandığını göreceksinizdir. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından bir ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bunu yapan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşmak arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kızınızla ya da aile içinde olan insanlarla aranızda olan sorunların çözülmesi için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra buraya da kendi adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün olumsuzluk, problem hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıp hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız sizin için faydalı olacaktır. Neden? Üzerinizdeki büyü muskaları görüp ona göre size müdahale etmemizi sağlayacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşın. Sizlere yardımcı olalım kardeşim. Allah'a emanet olun.